Orada su birikiyor. Ben macun çektim.
Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti.
Çıkabilmesin diye.
Görüldüğü üzere duvarlarda kabarma var. Bakın burada fayans renklerinde de bir şey var. E, değişiklik var. Mesela şu koyu, şu koyu üstteki değil. Evet, burada görüyorsunuz derz araları kavlamış komple her tarafta. Isıtma borularının dibindeki küfleri görüyorsunuz, deformasyonu. Evet, aynı şekilde burada burası koridor, burası mutfak. Şu ilk baktığınız yer koridor. Mutfak, burası da salon. Bakın salonda da aynı. Salonu görüyorsunuz bakın. Bu şekilde. Evet, şimdi kaçağı bir bulmaya çalışalım. Bir dakika. Abi basınç ver sana zahmet. Bakın burada ses yok. Burada da ses yok. Evet, tam burada dirsek var. Evet. Dirsekte kaçak var. Şimdi kıralım bakalım. Dirsekte kaçağı hep birlikte görelim. Evet, kaçağı bir de termal kamerayla bakalım. Kaçak sıcak suda. Sıcak su tesisatları dolabın altında. Aynen, bakın tam dinlediğimiz yeri görüyor musunuz? Evet, kaçak dirsekte tam noktasal. Yalnız burada kötü tarafı şu. Dört fayansın ee, arasında kaçak. Yani maalesef dört fayans gidebilir. Noktası burası olduğu için tam şey de çizgide. Şimdi birazdan kıralım bakalım.
Sen çek bana, benim telefonun kamerası iyi değil.
Hani paraya düştü.
Bir de merceği kırıldı.
Dur abi ben çekeyim dur.
Evet, kaçak dediğimiz gibi dirsekte noktası olarak tespit edildi. Şimdi birazdan onarım kısmına geçilecek. Evet, görüldüğü üzere tamir işlemi de bitti. üç fayans kırıldı. Şu köşelerinkini kurtardık. Ee, biraz hafiften arkada çıktı. Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitleri ve tamiri.